Bir varmış bir yokmuş, İstanbul'un güzel sokaklarında, renkli evlerin ve yüksek minarelerin gölgesinde kalmış küçük bir mahalle vardı. Bu mahallede, Nurcan adında bir kız çocuğu yaşardı. Nurcan, her sabah pencereden seyrettiği rengarenk sokakları, güzel kokan çiçekleri koklar ve martıların şarkılarıyla uyanırdı. Bir akşam Nurcan'ın yaşadığı mahallede bir haber duyuldu. Uzak bir yerde, sihirli bir hazine olduğu anlatılıyordu. Fakat bu hazine sadece akıllı ve en bilge kişi tarafından bulunabilirdi. Nurcan, bu hazineyi bulabilmeyi istiyordu ve hemen yola koyuldu. Yolculuğu boyunca denizlerin maviliklerinde yüzen balıklarla, kapalı çarşının sokaklarındaki esnaflarla ve gül bahçelerindeki rengarenk kelebeklerle karşılaştı. Gördüğü her şey Nurcan'a hazineye ulaşabilmesi için yardımcı olacak bilgileri verdiler. Sonunda Nurcan, hazineyi bulduğunda büyük bir sürprizle karşılaştı. Hazine, altın veya mücevherlerle dolu bir yer değil, bilgeliğin ve zekanın simgesi olarak ışıldayan bir cisimdi. Nurcan bu hazineyi gördüğünde asıl hazinenin, kendisinin ve diğer insanların kalplerindeki iyilik ve cesaretti. Nurcan, bu öğrendiği derste evine döndü ve yaşadıklarını arkadaşlarına ve tüm komşularıyla paylaştı. O günden sonra herkes, Nurcan'ın cesaretini ve bilgeliğini örnek alarak daha mutlu ve huzurlu bir hayat yaşadı. Bu sayede, Nurcan'ın masalları, şehrindeki tüm insanlar tarafından bilinir oldu. Her zaman sevgi, sağlık, cesaret ve akıl ile dolu bir yaşamın en büyük hazine olduğunu öğretmiş oldu. Evet çocuklar, unutmayın ki her birinizin içerisinde Nurcan gibi cesur ve akıllı olma ihtimali var. Bunun için kalbinizin sesini dinleyin ve derslerinize iyi bir şekilde çalışın. Bizim masalımız burada bitiyor, fakat sizin masalınız yeni başlıyor. İyi bir geleceğe sahip olmak için iyi bir insan ve akıllı bir çocuk olun.